Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bulgurlu ıspanak yemeği yapacağım. Şurada üç tane orta boy soğan, bir su bardağı bulgur, bir buçuk kilo da ıspanak var. Tencereye sıvı yağımı aldım. Bir çay bardağı sıvı yağ. Şöyle birazcık daha fazla yağ koyuyorum. Yağ ısındı. Bu sefer soğanlarımı ekliyorum. Pembeleşene kadar kavuracağım. Soğanım pembeleşti. Bir kaşık domatesle biber karışık salçamı da ilave ediyorum. Bir bardak domates sosum var. Onu da ekliyorum. Domates sosum da biraz pişsin. Ondan sonra bulgurumu ekleyeceğim. Bulgurumu da ekliyorum. Şimdi ıspanağımı ekleyeceğim. Sıcak suyumu ekliyorum. Eğer az gelirse daha sonra ekleyeceğim. Karabiber, pul biber, kimyon, tuz. Bunları da damak tadımıza göre ilave ettim. Ispanak yemeğim pişti. yirmi dakika. Pişirme süresi yirmi dakikada pişti. Biraz da sulu, sulu olarak yaptım. Çorba şeklinde de içilebilir. Üstüne sarımsaklı yoğurt dökülerek de yenilebilir. Afiyet olsun.